Merhaba arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Suriye'de önemli bir takım gelişmeler var. Tabii fikri takip açısından bunları fazla konuşamadık. Zira Türkiye'nin iç gündemi fazlasıyla yoğun ve yakıcı. Eğer Erdoğan bir çıkış yaparsa yeniden Suriye ve diğer dış politika başlıkları gündeme geliyor. Aksi takdirde e, ipin ucunu kaçırdığımız çok oluyor. Ne var? E, onlara bakıp e, bunlar e, ne anlama geliyor? Biraz e, bu konuda konuşmak istiyorum. Elbette Türkiye'nin Şam'la normalleşme teklifi ve girişimi pek çok yerde e, girişimleri artırdı. Yani kartlar yeniden karılmaya başladı tabir caiz ise. E, Kürtler Şam'la görüştüler. Amerikalılar Türklerle, Türkiye ile görüştü. E, Suriye'nin muhalefeti içeride cepheleri alevlendiriyor. Siyasi kanattan yine muhalifler Avrupa'da bir takım görüşmeler yaptılar. E, Türkiye'nin Suriye ile istihbarat düzeyindeki teması da devam ediyor. Bütün bunları başlık başlık ele almak niyetindeyim. Bir kere Kürtler Türkiye ile Suriye arasındaki normalleşmenin kendilerine bir ağır fatura çıkaracağını farkındalar ve bunun için uluslararası topluma, Amerika Birleşik Devletleri'ne ve Avrupa Birliği'ne çağrılar yapıyorlar. Ama en önemli çağrı Şam'a. Şam'la birlikte bir yol haritası, ortak bir yol haritası ve çözüm planı üzerinde anlaşmak üzere tekliflerde bulunuyorlar. Bu minvalde Şam'dan bir davet geldi ve e, Özerk Yönetimin Dış İlişkiler Eş Başkanı Bedran Çiya Kurd Şam'a gitti. Üç gün boyunca Şam'da temaslarda bulundu. Üst düzey bir takım yetkililerle görüştüğü söyleniyor. İsim yok ama daha önce bu işlerde öne çıkan isim Suriye tarafında istihbarat şefi, Genel Güvenlik İdaresi Başkanı Ali Memluk. Muhtemelen Memluk'la görüştüler. Bir spekülasyon Esad'la da görüşmüş olabilirler diye ama bunu teyit etmek mümkün olmadı. Tabii ne çıktı? Ee, işin doğrusu somut olarak çözümsüzlüğün önünü açacak bir yarılma söz konusu değil. Yani Arap basınına, özellikle Suriye'de çalışan El Ahbar muhabirlerine baktığımız zaman şunu söylüyorlar. Diyaloğu sürdürme konusunda her iki tarafta görüş birliğini koruyor. Yani böylesi bir süreçte temasta olmak önemli. Fakat bu temastan anlamlı bir sonuç çıkmadı. Daha önce de üzerinde duruldu birkaç nokta var. Burada bir teyitleşme söz konusu. O da Suriye'nin bütünlüğünün korunması, Suriye bayrağının dalgalandırılması Ve Esad'ın meşruiyetinin kabul edilmesi, sorgulanmaması. Şimdi bu üç noktada daha önce de benzer mutabakat ya da ön mutabakat diyebileceğimiz yakınlaşma olmuştu. Bu pozisyonlar çok değişmişe benzemiyor ama özerk yönetimin geleceği, statüsü vesaire bütün bunlar işin doğrusu henüz bu görüşmelerde tam olarak bir yere bağlanabilmiş değil. Çok da bilgi yok. Yani bilgiler sınırlı. O yüzden biz şu koşullarda sadece bazı öngörülerde bulunabiliyoruz. Şimdi burada Kürtler açısından önemli bir nokta, yani olumlu bir sonuç olarak aslında aktarılan şey şu. Şam yönetimi Türk, Türkiye'nin Suriye'den çekilmediği takdirde, Suriye'de varlığını koruduğu sürece bir normalleşmenin olmayacağı yönünde verilen söz ya da taahhüt. Bu Kürt tarafı açısından olumlu karşılanmış. Yani Türkiye tam çekilmeden herhangi bir şekilde bir uzlaşmanın olmayacağı not edilmiş. Bunun tabii ki detaylı bir şekilde konuşulması lazım. Çünkü buradan biz Türk tarafına, Türklerle, Türkiye ile Suriye arasındaki müzakerelere baktığımız zaman ara formüller var mı yok mu? Ee, bunlar nelerdir diye bakmamız gerekiyor. Burada mesela Kürtlerin çok memnun olmayacağı bazı alver e, mekanizmaları geliştirilebilir. Bu, bu başlığa geleceğim ama Kürtlerle ilgili söylemek istediğim bir iki şey daha var. Niye Şam'da üç gün boyunca böyle bir görüşme gereği duyuluyor? Yani bunun nedeni ne olabilir? Her şeyden önce tabii ki Kürt tarafında e, söylenmesi gereken şey bir operasyon olacağı yönünde bir beklenti var. Yani geçen Mazlum Abdi El Monitor'a verdiği röportajda Şubat ayında Kobani'den başlayan bir harekatı beklediklerini ve tehdidi ciddiye aldıklarını söylemişti. Bu aynı zamanda uluslararası toplumu uyarma, dürtme anlamına da geliyor. Bir taraftan da Şam'a, yani siz Ankara'yla el sıkışmak istiyorsunuz belki ama Türkiye'nin hem çekilmediği gibi hem de e, ileri, daha ileri e, işte yani askeri hareket geliştirme e, ihtimali var. Bu ortadan kalkmış değil. E, bu birincisi. İkincisi, eğer Suriye Türkiye ile masaya oturacaksa elbette Kürt tarafının tutumundan emin olması lazım. Yani Kürtler bu masada müzakere edilecekler ve Türkiye orada Kürtlerin liderliğindeki özerk yönetimin tamamen yıkılması baskısını sürdürecek. Ayrıca otuz kilometre derinliğinde bir güvenli bölge oluşturma ısrarını da Türkiye koruyor. Buralara müdahale etme hakkını elinde tutmak istiyor bir anlaşma olsa bile.
Ee, burada Kürtlerin nihai tutumu nedir? Ee, Suriye'nin bunu görmesi ve anlaması lazım. Bir başka şey, Türkiye ile herhangi bir şekilde normalleşme süreci yürümezse, ki bu ihtimal dahilinde, o zaman Kürtlerle anlaşmanın yolunu bulmak zorunda. Kürtlerle anlaşmak yegane seçenek olarak kalıyor. Ee, Kürtler nereye kadar esniyor? Kürtler tam olarak ne talep ediyorlar ve nereye kadar esniyorlar? Ee, buradaki bütün senaryoları görmek, bir anlamda nabız yoklamak ve bir şeyleri ölçmek e, Şam'ın şu anda ihtiyacı olduğu e, bir mesele. Bu açıdan Şam'la, Şam'la e, Kürtler arasında, Kamışlı arasındaki köprülerin sağlam kalması lazım. Tabii e, yine e, El Ahbar'ın aktardığı bir not var. O da şu: e, şu anda Amerikan askeri varlığı devam ederken Kürtlerin de e, koşullarında sert bir duruş sergilediği yönünde kanaat hakim. O yüzden e, Şam yönetimi burada kendini bağlayacak herhangi bir e, söz söylememeye çalışıyor. E, tabii e, Amerika orada ve e, askeri bir seçenek de Şam açısından şu anda e, masada değil. Yani bunun özellikle etnik tabanlı bir iç savaşı tetikleyeceği yönünde değerlendirme yapılıyor. Bu değerlendirmenin Şam'da yapılıyor olması da önemli. Sonuçta Türkiye ortak bir savaşı dikte ediyor ve e, bu yoldan gidilmesi halinde Suriye'de bir iç savaş ihtimali ya da Suriye'nin bölünme riski daha da artıyor. Şu anda Kürtlerle Şam arasındaki diyalogda temel vurgulardan birisi ülkenin bütünlüğünün korunması. Tabii bunun alt başlıklarında uzlaşmazlık hala devam ediyor. Buradan başka bir yere varmak istiyorum. Çünkü e, Türkiye'de e, birkaç koldan Suriye diplomasisini sürdürüyor. Bir kere tabii Rusya'nın yürüttüğü bir diplomasi var. Diğer taraftan da Amerikan tarafıyla temaslar söz konusu. Şarkul Evsat bir iddia ortaya attı. BrettMcGurk Hakan Fidan'la bir körfez ülkesinde görüştü. Burada güya McGurk Hakan Fidan'a yeni bir askeri harekatın e, olumsuz sonuçlara yol açacağını belirterek bu harekatın önlenmesi konusunda çaba sarf etti. BrettMcGurk niye Türkiye'ye gelmiyor e, ve Hakan Fidan'la e, muhtemelen Dubai'de bir yerde görüşüyor? Çünkü Ankara istenmeyen isim. E, işte Y P G'ye çok net bir şekilde desteğinden dolayı e, Amerika Birleşik Devletleri, pardon, Türkiye Amerika ilişkilerinde Brett McGurk bir kırmızı çizgiye dönüşmüştü. O yüzden bölgede çok kritik dosyaları hani yürüttüğü halde Türkiye'ye gelmiyor. Onun yerine Nicholas Granger'in geldiği söyleniyor. O da Suriye özel temsilcisi, Amerikan yönetiminin, Amerika Dışişleri'nin hem Kamışlı'da hem Ankara'da temasları olduğu belirtiliyor. Onun dosyasında ne vardı? Geriye dönüp baktığımız zaman şunun pazarlığını yaptıklarını söylüyoruz. Yani Türkiye'nin askeri harekatını önlemek için getirdikleri bir tekliften söz ediliyor. O da şu: evet, Y P G'nin çekilmesi, otuz kilometre derinliğine çekilmesi zaten daha önce Amerika'nın da bir taahhüdüydü. Rusya'nın da herkese taahhüdüydü. Bu, bu konuda adımlar atılabilir. Ama Türkiye'nin burada başka bir koşulu var. Y P G gider ama geriye işte güvenlikten sorumlu, şu an mevcut şehirlerde güvenlikten sorumlu asayiş kalıyor. Asayişin de gitmesini istiyor Türkiye, asayiş güçlerinin. Amerika Birleşik Devletleri de bu bölgelere daha fazla Arap unsurları yerleştirerek hani bir anlamda asayişin rolünü geriletecek ve Türkiye açısından itirazları hani geriletecek bir açılım sunuyor. Bunun pazarlığını yaptıkları, Kürt tarafına da bunu söylediklerini e, aktarıyorlar. Daha önce benim programlarımda da bahsetmiştim. E, asayişin çekilmesi e, bir seçenek olarak ele alınmıyor Kürt tarafında. Onlar burada daha önce Menbiç'te olduğu gibi bir askeri konsey e, kurulmasını öneriyorlar. Bu konsey şehrin güvenliğinden sorumlu olacak. Yani Menbiç Askeri Konseyi mesela böylesi bir misyonu yerine getiriyor. Türkiye'ye bunu kabul etmeleri yönünde onların da ısrarı var. Şimdi tabii e, anladığımız kadarıyla e, Washington'a giden Çavuşoğlu'na yapılan uyarılar, e, Brett McGurk'ın Hakan Fidan'a yaptığı uyarılar, e, Nicholas Granger'in e, işte Ankara'da yürüttüğü temaslar vesaire aslında e, toplamında bir fren mekanizması işlevi görüyor. Yani Türkiye'nin yeni bir askeri harekat düzenlemesinin önünün alındığını, önüne geçildiğini bu çerçevede söyleyebiliriz. Tabii bu işin Rus tarafı var. Ruslar da zaten bunu engelledikleri için Erdoğan'a Esad'la anlaş, başka bir yol tuttur ve sorunları çöz diye başka bir istikamet verdiler. Erdoğan da bunu kabul etti. Şimdi dönelim başka önemli bir toplantıya. Bir normalleşme teklifi var masada ama tarafların koşulları birbirine uzak, pozisyonlarını yakınlaştıramıyorlar. O yüzden ara formüller aranıyor. Bu çerçevede istihbarat düzeyinde bir görüşme Keseb'te yapıldı. Keseb nerede? Hatay'ın Yayladağ e, ilçesinin hemen Suriye tarafında yer alan Ermenilerin yaşadığı bir kasaba. Bu kasabayı daha önce e, radikal İslamcı güçlerin ele geçirmesi ve Ermenilerin göçertilmesi sürecinde yakından Türkiye kamuoyu duymuştu. Burada bir görüşme oluyor ve bu görüşme sırasında konu M dört otoyolunun açılması. Burası önemli bir nokta. Taraflar birbirlerini yumuşatmaya çalışırken kapıyı tamamen kapatmadan, normalleşme teklifini tamamen çöpe atmadan böylesi bir e, test sürüşü diyebileceğimiz bir alan açmaya çalışıyorlar. M dört yolunun açılması üzerine pazarlıklarda bu çerçevede gündeme geliyor anladığımız kadarıyla. Bunun e, detaylarını çok fazla bilmiyoruz ama birkaç e, kaynaktan aktarılan bilgiler var. Bir kere El Ahbar'a göre e, Türkiye e, yolun tamamen devri e, devrine yanaşmıyor. Bu, bu önemli bir bilgi. Türkiye'nin tercihi şu. E, Türkiye, Suriye, Rusya birlikte bir e, denetim mekanizması kursunlar. Yol açılsın ve yolun e, denetimi ve kontrolü e, bu ortak mekanizma ile yürütülsün. Türkiye bakacak. E, yeni bir şiddet dalgası, bir çatışma oluyor mu, olmuyor mu? Göç dalgası oluşuyor mu, oluşmuyor mu? Buna göre tedricen yolun e, devrini sağlayacak, adımlar atılacak. E, tabii Suriye'de, Suriye tarafı da bunun bir egemenlik meselesi olduğunu ve bu şekilde pazarlık olamayacağını söylüyor. Böyle bir yanıt veriyor. Ancak yine de dediğim gibi masaya tekme atmadılar, atmış değiller. Burada Türkiye'nin elbette ikna etmesi gereken taraflar var. Bir kere Heyet Tahrir Eşşam ve radikal İslamcı örgütler bu yolu kontrol ediyorlar. Onların da e, bu konuda hani ikna edilmesi lazım. Yoksa da onlarla bir çatışma yaşanacak ve e, zorla o bölgeden çıkacaklar. Şimdi e, tabii diyebilirsiniz ki bu zaten mutabakatlarla belirlenmiş bir hedef değil mi? Evet öyle. Yeni bir mutabakata ve anlaşmaya aslında gerek yok. Suriye tarafı da diyor ki Soçi ve Moskova mutabakat muhtıraları çerçevesinde Türkiye verdiği sözleri yerine getirmeli. Yani bu normalleşmede eğer samimi ise önce daha önce e, altına imza attığı mutabakatlar ne emrediyorsa bunları yapmalı. Şimdi o mutabakatlarda ne var? Bir kere Soçi mutabakatı iki bin on sekizde imzalanmıştı. E, M dört yolu ve M beş yolunun açılması öngörülmüştü. Tabii o yollar iki bin on sekizin sonuna kadar açılmalıydı. Ama açılmadı. iki bin yirmide Suriye ordusu bir hareket geliştirdi ve M beş yolunun kontrolünü ele aldı. Türkiye e, ihtar çekti. E, sonra Moskova'da e, taraflar bir araya geldiler. Taraflar dediğim Rusya ve Suriye bir araya geldiler. Yeni bir mutabakat zaptı imzaladılar. Muhtırası imzaladılar. Bu muhtıraya göre M beş yolu Türkiye'nin denildiği, Türkiye'nin söylediği gibi eski statüsüne, statüko daha doğrusu eski statüsüne dediğim yani Özgür Suriye Ordusu, Suriye Milli Ordusu'nun elindeki statüye geri dönmeyecek. Yani Suriye Ordusu burayı ele geçirdi ve Suriye Ordusu'nda kalacak. M dört yolu açılacak. Açılacak ancak iki tarafından da altı kilometre genişliğinde, derinliğinde güvenli bölgeler oluşturulacak. Yani toplamda yolun altında ve üstünde on iki kilometre bir alanda silahlı gruplar, ağır silahlar bulunmayacak. Bunu sağlayacak olan tabii ki yolun üstünde Türkiye, yolun altında da Suriye ve Rusya. Tabii İran da işin içerisindeydi ama İran artık şu anda bu çerçevede konuşulan aktör değil. Bu yol çok önemli çünkü Halep'i Lazkiye'ye yani sahile bağlıyor. Tabii yolun devamı Fırat'ın doğusuna geçiyor ve burada da Kürtlerin bölgesinde çok önemli bir işlevi var. Bu yol Suriye'nin ana hatlarından birisi, ticari anlamda çok önemli, stratejik anlamda çok çok önemli. Bu yolun sorunlu olan yüz yirmi dört kilometrelik bir bölümü var. Yani bu bölüm H T Ş ve diğer cihatçı grupların elinde. Özellikle Cisr Şuur yolun tam üzerinde yer alıyor. Bir diğer yolun üzerinde yer alan kasaba Eriha. Ama Cisr Şuur'da yabancı cihatçı gruplar var ve orayı bir üsse dönüşmüş halde durumdalar. Cisr Şuur'dan sonra da Lazkiye kırsalına giderken dağlık bölge ve oraların kontrolü hakikaten zor. Oraları da böyle direnme üslerine dönüştürmüş durumdalar. Ee, oldukça sıkıntılı bir yer. Bahsettiğim yer Bidame ve Neyrep arasındaki bölge. Bu bölgede Türkiye ve Rusya ortak devriye turları attı. Saldırıya da uğradılar zaman zaman. Ancak burada yolun e, ekonomik olarak bir değeri var. Yani taraflara rant getiriyor. O yüzden bu yol sadece tabii ekonomi değil. Yani yolun kontrolü e, rakip taraflar açısından gücün e, işte elde tutulması. Yani hem askeri olarak çok çok önem arz edecek hem de dediğim gibi ticari olarak çok önem arz edecek. Bu yol açılırsa tabii bu yolun e, hani avantajları el değiştirmiş olacak. Bir kere yolun güneyinde Gap Ovası var. Çok çok önemli. Bu ova şu anda silahlı grupların denetiminde, kontrolünde. Ee, yol açıldığı takdirde buraları kontrol edemeyecekler. Haliyle e, Heyet Tahrir Eşşam ve ortaklarına büyük bir darbe vurulmuş olacak. O yüzden de direniyorlar. E, tabii Suriye açısından burası, e, buradaki hedef e, gerçekleşirse, e, Türkiye'de bu yolun açılması konusunda iyi niyet gösterirse normalleşmenin bir anlamda zemini yumuşamış olacak. E, bu işin diplomasi tarafında yer alan boyutu. Tabii bu işler yürümeyebilir. Sonuçta Türkiye Amerika'yı da dikkate alıyor. Amerika normalleşmeye karşı çıkıyor. Telkinler var. Yine Suriye'nin dostları grubu diye sözde dostları grubu var. Bu grup tabii ki dağıldı ancak yine Avrupa kanadından İngiltere, e, Almanya, Fransa bu işin bir tarafında, Amerika başka bir tarafında. Bunlar yeniden hareketlendiler. Suriye, Türkiye arasındaki normalleşmeyi de sabote edebilecek şekilde bir takım adımlar atıyorlar. Mesela muhalifleri Cenevre'de tekrar masaya oturtturdular. Daha doğrusu onlar muhaliflerle masaya oturdu. Yeniden B M Güvenlik Konseyi kararı çerçevesinde bir çözüm. Bu aslında onlara müdahale imkanı veriyor. Bunu yeniden, bu perspektifi yeniden canlandırmaya çalışıyorlar vesaire. Bir anlamda muhaliflere direnin anlamında e, cesaret vermeye çalışıyorlar. Rusya da bütün bunların farkında. O yüzden onlar da dikkat çekici bir adım attılar. Cerrah Hava Üssü'nü açtılar. Bu üs Halep'in doğusunda. Bu üs e, ne anlama geliyor? Daha önce IŞİD ele geçirmişti ama iki bin on yedide IŞİD'den geri aldılar. Kapalıydı. Yeniden burayı açtılar. Daha doğrusu iş, işler hale getirdiler. Bu üsten e, verdikleri e, birkaç mesaj var. Birincisi, Türkiye'nin hedefe koyduğu Menbiç e, bu üs tarafından kontrol ediliyor. O yüzden burada üssün aktif hale gelmesi hem Rusya hem de Suriye ordusunun kullanacağı şekilde aktif hale gelmesi bir kere Menbiç hesaplarına bir yanıt olarak ele alınabilir. Diğer türlüsü tabii ki Halep'in doğusunda ve kuzeyindeki duruma hakim olma açısından da bu üssün işlevsel olacağını söyleyebiliriz. Biraz Türkiye'ye sakın ha Tel Rifat'a, Menbiç'e askeri operasyon düzenlemeye kalkma demek istiyorlar bu adımlarla.
E, pek çok söylenecek şey var. Tabii İran da boş durmuyor. İran'ın tutumu çok önemli. E, İran Dışişleri Bakanı Şam'daydı. Daha sonra Suriye Savunma Bakanı e, Ali Mahmut Abbas Tahran'a gitti. Tahran'da e, işte İran'la bir dayanışma e, gösterisi e, verildi. Böyle bir fotoğraf verildi. İran arkanızdayız, direniş hattı sağlam kalsın demeye getiriyor. Ee, Suriyeli bakan da e, Suriye'nin eskiden daha güçlü bir şekilde direniş hattında e, kalacağı mesajı veriyor. Bu şu açıdan önemli. Şam'ın Ankara'yla müzakerelerde birazcık daha sağlam durması ve Türkiye'nin çekilme koşulundan geri adım atmamasını temin etmeye yönelik bir dayanışma olarak ele alınabilir, okunabilir. Şam'ın e, koşulları birdenbire Türkiye tarafından keşfedildi diyelim, fark edildi. Bunlar sır değildi ama Türkiye işine gelince keşfediyor. Bu, bu koşullar önceden de vardı. Ancak İran bir anlamda devreye girerek Şam'ın pozisyonunu güçlendirmiş oldu. Tabii e, Rusya ile İran arasında da bir denge oluşuyor haliyle. Bu da şu anda Suriye'nin pozisyonunu aslında önemli ölçüde e, sertleştiriyor. E, bu notu da aktardıktan sonra geriye ne kaldı diye bakıyorum. Notlarıma baktım ve e, daha da fazla uzatmamak için e, birkaç cümleyle toparlamak istiyorum. Türkiye'nin teklifi dediğim gibi hem askeri hem siyasi cepheyi hareketlendirdi. Herkes elindeki kartları yeniden karıyor, seçeneklerine bakıyor. Hiç kimse net pozisyon almamaya çalışıyor. Net olan şey şu: Şam'ın talepleri, Kürtlerin talepleri ve Erdoğan'ın talepleri, ama bunları kim buluşturacak? Bu ortak e, ortaklık nasıl sağlanacak? Hakikaten e, o kadar kolay bir mesele değil. Ancak seçime doğru Erdoğan istediği şekilde Esad'la el sıkışma görüntüsünün o kadar e, cepte olmadığını anlıyoruz ve görüyoruz. Çok önemli bir takım e, atılımların olması gerekiyor. Birilerinin çok ciddi anlamda tavizler vermesi gerekiyor ki bu görüntü için zemin olgunlaşabilsin. Henüz bu zeminin olgunlaştığını söyleyemeyiz. Şimdilik bu kadar. Bütün beni dinleyen, eşlik eden arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Abone olan, üye olan, beğenen, yorum yazan herkese ayrıca tek tek teşekkürlerimi iletiyorum. Hoşça kalın.